Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yeleği örneği anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. üç numara. Şimdi örneğimiz böyle sevgili izleyicilerim, bakın. Bugün beyaz ip kullandık. Sizler dilediğiniz, sevdiğiniz renkten yaparsınız modelimizi. Şimdi bir örneği için yedi ilmek arasında da iki tane ilmeğimiz var. Toplamda dokuz ilmekten oluşan bir model bu. Yani yapacağınız modelin büyüklüğüne göre dokuz ilmek üzerinden ayarlayabilirsiniz. Şimdi örneğimize başlayalım. Bugün iki tane örnek anlatacağım size. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Şöyle alt ucuna bir düz bir ters lastik yaptık. Sizler dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra arka yüzden modelime başlıyorum sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle ilmeklerimi attım hemen. Arka yüzden kenar ilmeğini örüyorum. Sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar iki örneğin arasında iki tane ilmeğim var düz olarak. Yine yedi tane ilmeğimi örüyorum. iki, üç, beş, altı, yedi. Yine iki düz yedi ters, iki düz yedi ters olarak arka yüzden modelime başladım. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizden sonra burada iki tane araşı olan ilmeğimi ördüm. Bakın. Sonra bir ilmek doluyorum. Şöyle önce sola doğru iki ilmeğimi bir aldım. üç tane de ortada düz ilmeğimi örüyorum. Bakın. Sonra kalan iki tane ilmeğimi de sağa doğru bir alıyorum, bir doluyorum. Toplamda yine yedi ilmeğim var. iki araşodan sonra iki, dört, altı, bir de doladık yedi. Yine iki tane araşı ördüm. Şimdi ikinci modeldeyim. Bakın bir ilmek doluyorum. Şöyle iki ilmeğimi sola doğru bir alıyorum. Arada üç tane ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi de sağa doğru bir aldım. Sonra bir ilmek doladım. iki tane araşı örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum bu sırasını. iki düz, bakın yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. beş, altı, yedi. Yine iki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. Arka yüzde. üç, altı, yedi. Yine iki düz, bir e, kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Şimdi ön yüze geldim. Kenar ilmeğimizden sonra iki araş ördük. Bir önceki sırada doladığımı düz ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. İki ilmeğimi sola doğru bir kestim. Ortada bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine iki ilmeğimi sağa doğru bir kesiyorum, bir doluyorum. Bir önceki sırada dolamış olduğumu da düz ördüm. İki tane araşam var. İkinci modeldeyim. Bir düz, bir dola. İki ilmeği sola doğru kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğimi sağa doğru bir kestim, bir doladım. Bir önceki sırada ördüğümü de düz ördüm. Ve iki araşa kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz örüyorum. Bakın. Sonra iki ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi ortadaki üç tane ilmeğimi bakın. Şu şekilde üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkartıyorum ve bırakıyorum. Kalan iki ilmeğimi de ters örüyorum. Toplamda yedi ilmeğim var. iki, burada da üç, beş, yedi. Arada iki ilmeğimi düz ördüm. Şimdi ikinci örneğindeyim. Önce iki ters örüyorum. Sonra üç tane ilmeğimin içinden üç ilmek çıkarıyorum ve bırakıyorum. Kalan iki ilmeğimi de ters örüyorum. Ve buradaki düzlerle devam ediyorum. O arada siz sizler için örmüş olduğum parçayı görün. Şimdi modelimizin ikinci örneğine başlayacağız. Bir örneğimiz bitti değerli izleyicilerim. Çok zevkli bir örgü bu aslında. Bakın bir örneğim bitti şu an. Şimdi ikinci modele devam ediyoruz ön yüzden. İki araşı ördük. Aynı birinci sırada olduğu gibi bir doluyorum. Hemen iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Şu ortadaki üç tane ilmeğimi de düz örüyorum. Yine iki ilmeğimi sağa doğru kestim, bir doladım. Arada iki tane araşamı ördüm. Tekrar aynı bir doluyorum. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Ortadaki üç ilmeği düz ördüm. İki ilmeğimi de sağa doğru bir kestim. İki araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. iki düz, yedi ters. iki düz, yedi ters.
Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. İki düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzüne geldik. İki araşı ördüm. Sonra bakın bunu düz örüyorum. Bir doluyorum. İkisini sola doğru bir kesiyorum. Ortadaki ilmeğimi bir düz. Şimdi de iki ilmeği sağa doğru bir kestim, bir doladım ve bir düz ördüm. Arada iki tane araşı örüyorum. Yine bir düz, bir dola, iki ilmeği sola doğru. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğimi de sağa doğru bir doladım, bir düz. Şimdi arka yüzde modelimin son sırasını anlatıp videomu tamamlayacağım sevgili izleyicilerim. Şimdi arka yüze geldik. İki ilmeğimi düz ördüm yine. Sonra iki ilmeğimi ters ördüm. Üç tane ilmeğimi bakın şöyle bir doladım, iki, bir ilmek daha çıkardım, bıraktım. Üç tane. Kalan iki ilmeğimi de ters ördüm. İki düz. Yine iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle üç ilmeğin içinden bir ilmek bir doluyorum. Tekrar bir ilmek çıkardım. Yine iki ters, iki düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomuzu tamamlayalım. Bakın modelim bu şekilde sevgili izleyicilerim. Bakın iki tane örneğim oldu. Çok basit bir örnek, hem de zevkli. Şöyle beyazın üzerinde de. Bugünlük bu kadar. Örneğim anlaşıldı umarım. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.